Çarşamba akşamlarının en sevilen dizilerinden biri olan Şahane Hayatım'ın heyecan dolu yeni bölüm fragmanını izleyelim. Eğer Şahane Hayatım'ın final yapmasını istemiyorsanız ve diziyi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde desteğinizi bize gösterebilirsiniz. Didem, Şebnem ve Melisa'ya karşı harekete geçiyor ve onları hedef alan bir video paylaşıyor. Bu video büyük yankı uyandırıyor. Şebnem'in intikamı çok kötü olacak. Didem'i etkilemeyi amaçlayan Şebnem ona zarar vermeye çalışacak. Onur ise Ahmet'i tuzağa düşürmeye çalışacak. Ahmet Mesut'tan yardım isteyecek ve Mesut ona yardım edecek. Didem intikam duygusuyla hareket ediyor ve Şebnem'in evini almaya çalışıyor. Onur Didem'in baskısına dayanamayacak ve Şebnem'e karşı planlar yapacak. Şebnem hem Onur'dan hem de Didem'den intikam alacak. Bu intikam ateşi hiç sönmemek üzere yanacak. Sizce dizi nasıl devam etmeli? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, izleyici kitlesi olarak sizin görüşleriniz bizim için çok önemlidir. Diziyi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.